Bazı konularda ihtilaf edeceğiz. Bu normal. Kur'an'ın buna verdiği çözüm şudur. Rabbin aranızda diriliş günü hükmedecek. Yani aramızda Allah bir gün hükmedecek. Dünyada bunu çözüme kavuşturmamız mümkün değil. Mümkün olmayacak yani. İstediğiniz kadar ortaya delil koyun. Karşı tarafta kendi delilini koysun. Birbirimizi ikna edemeyiz. Edemeyebiliriz. Fakat bunun için kavga etmeye, bunu, bunun için birbirimizi kırmaya, birbirimizi incitmeye gerek yok. Ne yapmalıyız? Kur'an'ın önerdiği formül şudur. Rabbim diriliş günü aramızda hükmedecektir. Kavga etmemize gerek yok. Konuşalım, tartışalım, fikir alışverişi yapalım. Ama sonucunda söyleyeceğimiz cümle bu olsun. Birbirimizi kırmayalım. Bu ayetler de bu anlamda önemlidir. yirmi beşinci ayet arkadaşlar. Yani kavgaya, gürültüye gerek yok yani. Bu ayeti okuyup iki kişi birbirinden ayrılabilir. Yapamıyorsak da başından tartışmaya girmesek bence en iyisi o olur. Yapabiliyorsak en neticede, neticede bunu söyleriz.